Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı süper altında yana deniyoruz. Toplam 6 adet aldık. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak. Şöyle kartlarımızı ayıralım. İlk kartımızdan başlayalım, yaklaşalım. Bonus kısmına bakalım. Yüzük, kolye ve elmas. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. 5000, 30, 60 ilk sıra. İkinci sıra 2 milyon 20 bin 120. Son sıra 2 milyon 20 bin ve 60. Hepsinde ikişer tane. İlk kartımız boş. Herhangi bir ikramiye yok. İkinciye bakalım. Bonus kısmı evet. Para destesi geldi. İkinciye bakalım. Atnalı, sonuncusu taç. Para destesine bakalım. Güzel. 300 TL ikramiyesi var para destesinin. Bu kısma bakalım. 30, 300, 60, ikinci sıra 500, 1500, 60, son sıra 300, 20.000 ve 2 milyon. Evet, para destesinden 300 TL ikramiye geldi. Hadi bakalım devamı gelsin. <clears throat> Üçüncü kartın bonus kısmına bakalım. Para destesi var mı? Atnalı, yüzük ve elmas. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. 300, 1500, 500 ilk sıra. İkinci sıra 1500, 20.000, 2 milyon. Son sıra 30, 120 ve 2 milyon. Maalesef kartımız boş. Herhangi bir ikramiye yok. Dördüncü karta bakalım. Bonus kısmı kolye, atnalı ve taç. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. 2 milyon 5000 500 30 500 30, son sıra 300 5000 ve 120. Evet, herhangi bir üstü yok. Bu kartımız da boş.
Sırada 5. kart. Önce bu kısma bakalım. 5000, 30, 1500, ikinci sıra 30, 300, 5000, son sıra 60 ve 30. Evet, üçlü 30 geldi. 30 TL ikramiyesi var. Sonuncusu 60. Son kısmına bakalım var mı bir şey? Taç, atnalı ve yüzük. Evet, 30 TL ikramiyesi var kartımızda. Artık son kartımız. Bakalım bunda herhangi bir ikramiye var mı? Bonus kısmı kolye, elmas ve yüzük. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. 120, 1500, 30, ikinci sıra 20.000, 500, 5000, son sıra 300, 500 ve sonuncusu 1500. Bu kartımız da boş. Herhangi bir üçlü yok. İkramiye yok. Bunlar boş kartlarımız. Şu kartımızın birinden üçlü 30, 30 TL ikramiye geldi. Bundan da para destesinden 300 TL, toplamda 330 TL ikramiye çıkardık. Bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.